Herkese merhabalar, ben Başar Akyıldız. Allah izin verirse bu videoyu paylaştıktan ortalama bir ay sonra mezun olacağım. Ve artık sizin karşınızda resmi olarak bir diyetisyen sıfatıyla video yayınlıyor olacağım. Aynı zamanda video paylaşmakla kalmayıp beni izleyen siz değerli takipçilerim ve izleyenlerime beslenme ve diyet konusuyla alakalı çeşitli hizmetler sunacağım. Videoya geçmeden önce bu mutluluğumu sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Siz de bana bu zorlu yolda destek olmak istiyorsanız videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilir ve yorum yapabilirsiniz. Unutmayın, yorumlarınızı tek tek okuyorum ve bu yaptığınız yorumlara tek tek cevap veriyorum. Bu yorumlar benim için çok değerli. Videonun başlığında da gördüğünüz gibi bugünkü konumuz çölyak. Çölyak deyince aklımıza gelen ilk şey şüphesiz glutene karşı olan hassasiyettir. Zaten halk arasında da çölyak böyle biliniyor. Glutene karşı hassasiyet. Bu videoyu izliyorsanız ne yazık ki ya sizde ya da çevrenizde glutene karşı hassasiyeti olan, yani çölyak hastası olan bir birey illaki vardır. Bu insanlardan şöyle bir şey duymuşsunuzdur. Ya ben gluten tüketemiyorum, işte karın ağrısı yapıyor, ishal yapıyor bende. Zaten halk arasında da çölyak böyle biliniyor. Glutene karşı hassasiyet, az önce söylediğim gibi. Peki hiç düşündünüz mü? Bu gluten dediğimiz şey tam olarak ne? Vücudumuz neden bu glutene karşı alerjik reaksiyonlar veriyor? Neden tepki gösteriyor? Neden gluten tükettiğimizde ishal oluyoruz? Bunu sağlıklı insanlar için söylemiyorum. Çölyak hastaları için söylüyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Sağlıklı insanlar gluten tükettiklerinde vücutları herhangi bir tepki, herhangi bir reaksiyon vermezler. Neden diyare oluyoruz? Yani ishal oluyoruz? Çölyak hastaları neden glutensiz beslenmek zorunda? Neden çölyak hastalığında tedaviye başlanmazsa ileri safhalarda çölyak hastalığı bu kadar ölümcül olabiliyor? İşte bu videoda bu sorulara cevap bulacağız. Çölyak hastalığının derinine bilimsel olarak bir bakış atacağız. Bilimsel verilere dayanarak size bu videoda çölyak hastalığı hakkındaki teorik verileri, teorik bilgileri anlatacağım. Videoyu hazırlamakta kullandığım bilimsel kaynaklara ulaşmak istiyorsanız mutlaka açıklama kısmına bakın. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk başta çölyak nedir sorusuyla bir başlayalım. Çölyağı çok kısa ve net bir tabirle şöyle özetleyebiliriz. Glutene karşı olan hassasiyet. Peki gluten ne? Gluten dediğimiz şey ise hamura elastikiyet özelliğini veren, yapışkanlık özelliğini veren bir proteindir. Az önce de bahsettiğim gibi gluten normal şartlarda sağlıklı bir insana zarar vermezken ne yazık ki çölyak hastalarında bu durum böyle değil.
Çölyak hastaları gluten içeren bir gıda tükettiklerinde veyahut da çapraz bulaş sebebiyle glutene temas etmiş olan bir yiyeceği tükettiklerinde hemen yaygın olarak görülen bazı semptomları göstermeye başlıyorlar. Bu semptomlar arasında en bilineni uyuşukluk ve ishal yani diyare durumu. Diğer semptomlara bakacak olursak da bunlar çoğunlukla gastrointestinal semptomlar, yani karın şişliği, rahatsızlık veya karında ağrı, kusma, kabızlık, çocuklarda gelişme geriliği, yetişkinlerde ise anlamsız derecede olan bir kilo kaybı, ağızda aftöz ülserler, demir eksikliği anemisi, baş ağrısı, ataksi. Ataksi dediğimiz şey de uzuvlarımızın, uzuvlarımızdaki kasların istemsiz olarak hareket etmesi durumu. İşte bu saydıklarım hepsi çölyak hastalarının gösterdiği semptomlar. Eğer çölyak hastalığı erkenden fark edilip tedaviye başlanmazsa ne yazık ki ölümcül olabiliyor. Çölyak hastalığına ise tanı koymada iki yol izleniyor. İlki bağırsak mukozasından biyopsi örneği almak. İkincisi ve daha kolay olanı ise lökosit antijeni yani H L A'ya yönelik olan bir test. H L A'ya yönelik olan testte biyopsi örneğine gerek kalmadan kesin ve net bir çölyak tanısı rahatsızlığı konulabiliyor. Peki size bir soru daha. Neden bağırsaklardan biyopsi örneği alınıyor ki? Sonuçta bu bir protein yani, öyle değil mi? Neden vücudumuzdaki canlı bir dokuyu kesip buna mikroskop altında bakmak zorundalar? Açıklayayım. Normalde sağlıklı bir insanın bağırsak mukozası soldaki gibi görünürken glutene karşı hassasiyeti olan ve gluten tüketen bir bireyin bağırsak mukozası ise sağdaki resimdeki gibi görünüyor. Glutenin sebep olduğu bu olaylar zincirinin sonucunu bu iki resimde karşılaştırıp görmek mümkün. Evet, fark ettiğiniz gibi soldaki resimde bağırsak mukozasında girinti çıkıntı varken sağdaki resimde ise yeterince girinti çıkıntı yok. Bağırsak neredeyse düzleşmiş durumda. Gelin size bir soru daha sorayım. Gluten dediğimiz protein neden her insana zarar vermiyor da sadece belli başlı insanlara zarar veriyor? Aslında işin özü şu. Gluten kimseye zarar vermiyor. Zarar veren şey bizim kendi vücudumuz. Bizim vücudumuzun savunma mekanizması. Gelin size şöyle anlatayım. Video başında da bahsettiğim gibi aslında gluten dediğimiz protein zararsız bir protein. Ancak glutene karşı hassasiyeti olan, alerjisi olan insanlarda bu durum böyle değil. Normalde sağlıklı insan bağırsaklarında villus denen girinti çıkıntılar bulunur. Bu girinti çıkıntılar vitamin ve mineralleri emmekle sorumludur. Glutene karşı hassasiyeti olan bireylerde villus sayısı yani girinti çıkıntı sayısı azalmaya başlar. Bu azalma sonucunda vitamin ve mineral emiliminde azalmalar meydana gelir.
Bu azalmanın sebebini ise hemen şöyle anlatayım size. Gluten dediğimiz protein emilmek için bağırsaklara geldiğinde vücut bunu bir tehdit olarak algılıyor. Bunu bir tehdit olarak algıladığı için de hemencik savunma mekanizmasını devreye sokuyor. Vücudumuzun en önemli savunma mekanizmalarından biri ise iltihap oluşturmaktır. Şimdi iltihap oluşturmak, yani enfeksiyon, bunlar kötü gelebiliyor. Ama bu vücudumuzun savunma mekanizmasından sadece bir tanesi. Şimdi şöyle anlatayım size. Parmağımızın ucuna kıymık battığını düşünelim. Kıymık batan yer ilk başta kızarır, şişer, kabarır ve daha sonra etrafı iltihaplanmaya, enfeksiyon oluşmaya başlar. Bu oluşan enfeksiyon sonucunda içeride bir sıvı birikimi oluşur. Kıymık şişen dokuların baskısı basıncıyla birlikte iltihap dolu sıvı içerisinde yukarı doğru çıkmaya başlar. Ve bu sayede kıymık vücudun içinden dışarı atılmış olur. Yani iltihap aslında vücudumuzun yabancı maddenin etrafını sarmakta kullandığı bir savunma sistemi. Sadece yabancı madde değil tabii ki de. Zararlı olarak gördüğü bütün şeylerde bu durum böyle. Peki bunu ben niye anlattım? Bunu şu yüzden anlattım. Gluten emilmek için bağırsaklara geldiğinde vücudumuz bunu bir tehdit olarak algılıyor. Tehdit olarak algıladığı için de hemencik o bölgeyi iltihaplandırıyor. O bölgeye antikorlar sevk ediyor. O bölge şişiyor, iltihaplanıyor. İltihaplanma bir defaya mahsus olan bir şey değil. Çünkü kişi glutene karşı hassasiyeti olduğunu bilmiyor ve tekrar tekrar gluten tüketiyor. Tekrar iltihaplanıyor, tekrar tüketiyor. Tekrar iltihaplanıyor, bağırsak mukozasındaki virüsler tekrar tüketiyor. Bu uzunca bir süre devam ettiği için artık belli bir zaman sonra iltihaplanma sebebiyle bağırsak mukozasındaki virüsler zamanla düzleşmeye başlıyor. İşte düzleşme sonucunda da yukarıda bahsettiğim vitamin ve mineral emiliminde eksikler ve diğer semptomlar ortaya çıkabiliyor. Çölyak hastalığı hakkında birkaç küçük bilgi verdikten sonra ise tedavisi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle çölyak hastalığının genetik olup olmadığıyla alakalı çeşitli araştırmalar var. Bunlar hala daha tartışma konusu. Fakat sanki genetik olduğuna yönelik araştırmalar daha ön planda gibi. Çünkü yapılan bir araştırmada çölyak hastalığı tanısı alan bir bireyin birinci derece akrabalarında da çölyak hastalığı görülme ihtimali yüzde on kadar. Yani bu şu oluyor. Siz eğer çölyak hastasıysanız sizin çevrenizdeki akrabalarınızda, yani anne olur, baba olur, kardeş olur, bunlarda da çölyak görülme ihtimali yüzde on. Yani baktığımızda aslında yüzde on düşük gözükse de yine de genetik bir faktör olduğu söylenebilir. Bunun haricinde toplumda çölyak görülme sıklığına, çölyak görülme prevalansına bakacak olursak da bu ortalama olarak yüzde sıfır virgül beş ila yüzde bir kadar. Yani toplumda her yüz kişiden sadece bir tanesi çölyak hastası. Tedavi kısmına gelecek olursak da ne yazık ki bu hastalığın bir tedavisi yok. Bilinen tek tedavi şekli Diyet tedavisi. Yani ömür boyu gluten kısıtlı bir diyet. Ömür boyu glutenden uzak durulması gereken bir yaşam. Böyle bir beslenmede ortalama bir hafta içerisinde bütün semptomlar ortadan kalkıyor ve bağırsak mukozası tekrardan eski haline geliyor. Çölyak hastalarının ne yiyip yiyemeyeceği konusunda da başka bir video hazırlayacağım. O videoyu bu videodan hemen sonra yayınlayacağım. Kaçırmamak için kanalıma abone olup video beğenin. Çölyak hastalarının dikkat etmesi gereken önemli bir şeyi şöyle anlatmak istiyorum. Video içerisinde bahsettiğim çapraz bulaş olayı. Çölyak hastalarının en çok dikkat etmesi gereken şey bu. Çapraz bulaş çölyak hastalığında şöyle ifade ediliyor. Yani normal şartlarda gluten içermeyen bir gıdada gluten bulunması. Peki normal şartlarda gluten içermeyen bir gıdada nasıl gluten bulunabiliyor? Gluten içeren bir gıda ile temas sonucu. İşte bu çapraz bulaş. Peki bu hangi şartlarda çıkabiliyor? Örneğin yulafta normal şartlarda gluten bulunmazken bazı araştırmalarda yulafta gluten olduğuna dair, eser miktarda da olsa gluten olduğuna dair sonuçlar çıkıyor. Peki gluten yoksa nasıl gluten çıkıyor? İşte gluten çıkmasının sebebi şu. Bu çapraz bulaş sebebiyle oluyor. Örneğin makineler yeterince iyi temizlenmemiştir. Paketleme esnasında daha öncesinde başka bir gıda paketlenmiştir ve aynı makineyle bu sefer de yulaf paketlenmiştir. Bunlar olabiliyor. O yüzden çölyak hastaları çapraz bulaş konusunda çok dikkat etmeliler. Çapraz bulaş konusunda şöyle bir şey daha anlatayım. Örnek veriyorum, mısırda normal şartlarda gluten bulunmazken sokakta satılan süt mısırları tüketen bireylerde bazen gluten alımı olabiliyor. İşte bunun da sebebi genelde şu oluyor. Normalde mısırda evet gluten yok ama satıcı kazanın içerisinden mısırı alıp onu başka bir kaseye döküyor. İçerisine ketçap, mayonez atabiliyor. Tuzla onu karıştırıp ondan sonra size servis ediyor. Belki de o kazanın içerisinde bir gluten vardı ve mısır glutene temas etti. İşte çapraz bulaş oldu. Bu sebepten ötürü tekrardan sizde eski semptomlar görülmeye başladı. Karın ağrısı, şişlik görülmeye başlandı. Bahsettiğim konu çok önemli. Çapraz bulaş konusuna mutlaka dikkat etmeniz lazım. Dışarıda yemek yiyecekseniz de mutlaka güvenilir restoranlarda yemek yemelisiniz. Gluten konusunda temizliğine, hijyenine, ekipmanlarına dikkat eden restoranlarda yemek yemelisiniz. Onun haricinde ne yiyip yemeyeceğinizi de başka bir videoda anlatacağım. Şimdilik çölyak hakkında anlatacaklarım bunlar. En azından çevrenizde olan insanları veyahut da kendinizi daha iyi anlamış oldunuz. Artık çevrenizde çölyak olan bir insan varsa ona göre yemeğinizi daha dikkatli bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve siz de eğer çölyak hastasıysanız yediklerinize artık daha da dikkat edebilirsiniz. Bu videonun sizlere kazandırdıkları bunlar. Bu ve bunun gibi beslenme alanı ile alakalı bilgilendirici ve eğitici videoların devamının gelmesi için kanalımı mutlaka takip edip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir beğeni atmak, bir yorum atmak bir saniyenizi iki saniyenizi alır. Bir abone olmak bir saniyenizi iki saniyenizi alır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.